Son derece hasta bir topluma iyi uyum sağlamak bir sağlık ölçüsü değildir. Jiddu Krishnamurti. Daha önce hiç çağdaş toplumlarda var olan bunalım ve kaygının büyük bir kısmının modern hayatın gerekliliklerinin bir sonucu olduğu hissine kapıldınız mı? Sık sık depresif ve endişeli olmanın neredeyse normal olduğunu düşünürüz. Şehirlerde birbirimizden çok izole, doğadan kopuk ve daha büyük bir topluluktan, amaç duygusundan kopuk hayatlar yaşadığımız düşünülürse, depresyon ve kaygı buna haklı tepkiler gibi görünmektedir. Maddi olarak iyi durumda olan ve bunalıma girecek hiçbir sebebi olmaması gereken insanlar bile çoğu zaman zihinsel çöküş yaşarlar. Depresyon ve anksiyete yaşayan bizlerin hasta olmamamız, insan doğamıza aykırı şekillerde yaşamamızı gerektiren bir toplumda yalnızca normal tepki vermemiz mümkün müdür? Bir bireyin kaygısının depresyonun nedenini yalnızca dış güçlere atfetmek yanlış olur. Depresyon tarihsel olarak farklı bir isimle en alakalı olanı melankoli olan çok sayıda zihinsel sağlık tutarsızlığı için genel bir terim haline gelen modern bir terimdir. İnsanların depresyon ve kaygı yaşamasının birkaç nedeni vardır. Bunlardan biri yaşamda bir anlam veya amaç duygusu bulamamaktır. Modern toplum sistemleri kişinin kendi içsel anlamı bulma becerisine müdahale etmesi bu anlamın bulunamayacağı anlamına gelmez. Sadece biraz daha derine inmeniz ve Jung'un dediği şeyi bulmamız gerekir. Özünüzü, yani en saf haliyle kim olduğunuzu. Gerçekte kim olduğunuzu öğrendiğinizde toplum perdesi görüşünüzü karıştırmadan hayatın sizin için gerçekten ne anlama geldiğini öğrenebilirsiniz. Bu, Viktor Frankl'ın insan doğasının insanın bir yaşam amacı veya yaşam anlamı arayışıyla motive olduğu inancına dayanan logoterapi ile ilgilidir. Logoterapi, insanların hayatta bir anlam, bir varoluş nedeni bulmalarına yardımcı olur. Ve bu da psikopatolojinin ciddiyetini hafifletir. Her gün kendimize yüklediğimiz gereksiz varoluşsal yüklerden kaynaklanan ızdırabı hafifletir. Bu konuda daha fazla bilgi için Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı kitabına göz atabilirsiniz. Sorumuzun cevabına gelecek olursak, hayır. Depresyon ve endişenin modern uygarlığın bir belirtisi olduğunu ima etmek, modern uygarlığın depresyon ve endişeye neden olduğu anlamına gelir. İnsanlar, medeniyetin modern olarak kabul edilmesinden çok önce depresyon ve kaygı hissetme kapasitesini geliştirdiler. Bu nedenle sebep başka bir şey olmalı ve bu duyguların içimizden geldiğini ve belirli tetikleyici yaşam olaylarına yönelik kalıplanmış davranışsal bir tepki olduğunu düşünebiliriz. Yani hem dış uyaranları tetikleyen hem de içsel biliş bu duygusal ifadelerin tezahür etmesine neden olabileceğinden içimizden geliyor demek tam olarak doğru olmayabilir. Hiçbir depresyon ve kaygı modern bir uygarlığın belirtisi değildir. Bu videomuzda sizlerle aklımıza takılan depresyon ve kaygının modern bir hastalık olup olamayacağı sorusunu sizin de aklınıza takılmış olabileceğini düşünerek yanıtlamaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, daha çok video gelmesini sağlamak ve bize destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.